Merhabalar, evet sevgili yengeçler diyelim mi? Güzel bir haftaya başlıyoruz sevgili yengeçler. Öncelikle Merkür Retrosu'nun bittiğini müjdeleyerek, evet retrolar bitti. Retrolar bitince biz, biz rahatlıyoruz, bir ferahlık geliyor. Aslında sevgili arkadaşlar biliyorsunuz retro dediğimiz zaman geri giden gezegenler gibi düşünsek bile öyle bir şey yok. Sadece gezegenler yavaşlıyor, diğer gezegenler onun önüne geçiyor. Onlar e, ağır ağır gitmeye başlayınca diğerlerin temposu kendi temposunda oldukları için geride kalmış oluyorlar. Hani vardır ya, yolda bir arkadaşınızla gidersiniz, ikiniz de çok normaldir, aynı adımlarla gidersiniz ama arkadaşınız birden böyle bir yavaşlamaya başlar, ağır ağır ilerlemeye ve siz aynı tempoda gittiğiniz halde onun önüne geçmiş olursunuz. Öyle düşünün gezegenlerin retrosunu. Ve sevgili yengeçler biliyorsunuz retro sizin Boğa burcunda e, özellikle retro e, bitti gerilemesi. Şöyle baktığımız zaman aslında e, tepe evinizdeki Jüpiter ve Mars size güç ve kuvvet vermeye devam ediyor. Neptün'den de çok güzel etki alıyorsunuz. Neptün sizin dokuzuncu evinizdeki o sezgilerinizi arttırmaya, oradaki insanların duygusal ilişkilerinizle ilgili, duygusallığınızla ilgili kendinizi değiştirmek, kendi ruhani tarafınızı geliştirmek için Neptün çok güzel bir evde. dokuzuncu ev bizim ruhsal evimiz. Astrolojiye başlayanlar için de bunu açıklamak istiyorum. Oradaki Neptün size her zaman için sezgisel taraflarınızı güçlendiriyor ve uzun yıllardır Neptün dokuzuncu evde ve yengeçleri bu konuda inanılmaz güçlendirdi. İnanılmaz sezgilerini arttırdı. Zaten on iki burç içinde yengeçlerin çok özel bir ruhsallıkları vardır. Derin diplerde gezen insanlardır. Ama bu Neptün sayesinde güzel bir stelyum açıyla destekledi. Şimdi tepe evlerinde Jüpiter ve Mars var. Epeydir var orada. Ve Mars'la Jüpiter bir arada güzel güzel geçen haftalardan var. Ve bütün iş hayatında bir hararettir gidiyor sevgili yengeçler. Oradan oraya koşturuyorsunuz, herkese yetişmeye çalışıyorsunuz. İnsanlarla konuşmalarınızı ve diyaloglarınızı dik tutmaya çalışıyorsunuz. Enerjinizi güzel kullanmaya çalışıyorsunuz. Yani o kadar güzel şeyler yapıyorsunuz ki siz de kendi kapasitenizin hangi bölümlerinde bu kadar yükseldiğini şaşırmış durumdasınız. Mars aynı zamanda güç ve cesaret, aynı zamanda rakipsizlik veriyor ama aynı zamanda rakip de yaratıyor. Evet, gücünüzü ve kendinizi fark ediyorsunuz. Fakat Jüpiter biraz iyimserlik de veriyor, abartı da veriyor. İş konusunda ben bilirim, çok iyi yaparım, her şey benim içindir diyebiliyorsunuz. Bu da sizin için çok önemli. Yani ne yaparsanız yapın sevgili arkadaşlar, özellikle yengeçlerimizin kariyer evleriyle ilgili hem sert, hem güzel, hem ferah, hem güçlü, bütün rüzgarlar aynı anda esiyor.
Evet, bu arada e, baktığımız zaman Boğa, Boğa'da on birinci ev. Orada Venüs, Merkür, Uranüs orada, Ay düğümü. Evet, yenilikler, yeni e, alanlar, yeni alanlara kayma, yeni alanlarda kendinizi gösterme, değişik insanlarla konuşma, yeni insanlar tanıma, onların fikirlerini merak etme ve onlarla yapacağınız sürpriz karşılaşmalar. Çünkü girdiğiniz ortamlarda çok güzel diyaloglar içinde diyaloglarınızın daha da böyle yumuşayıp daha entegre olacağınız insanlarla değişik fırsatlar karşınıza çıkabilir. Evet, bunu yengeçler için belki de evrenin güzel bir fırsatı olarak düşünebiliriz. Yani sevgili yengeçler, enerjiniz çok güzel, çevresel koşullarınız çok iyi. Yukarıda o mesleki hayatınızda rüzgarlar sert sert esse bile esintilerden çok güzel pay çıkartıyorsunuz. Rakibiniz olsa bile yine siz üst noktalarda kendinizi çok rahat gösterebiliyorsunuz. Çünkü çevrenizdeki insanlarla kurduğunuz kontaklar çok güzel. İnsanlar böyle size doğru akıyor. Evet, pazartesi günü baktığımız zaman bilinçaltınız çok e, sert ama güzel özellikle. Ama biliyorsunuz aynı zamanda kendinizle ilgili konular, parasal konular çok önemli pazartesi. Salı ve çarşamba ikili ilişkiler, aynı zamanda iletişim eviniz çok önemli. İnsanları sınayarak ilerliyorsunuz. Perşembe ve cuma özellikle ailenizle ilgili duygular çok önemli. Kendi içinizde çevrenizi ve düşüncelerinizi tartıyorsunuz. Cumartesi ve pazar ille de aşk diyoruz, derin duygular diyoruz. Ama bu duyguların içinde dolaşırken kıskançlıklara da hedef olabilirsiniz. Büyük aşklar, büyük duyguların tetiklendiği bir cumartesi pazar yaşayabilirsiniz diyoruz ve sevgili yengeçlerimize de güzel bir hafta diliyoruz.